En başından beri yaşadıklarımı anlattım. Yardımcı olmaya çalıştım ama katil bizim köy ile alakası olmayan insan yani. Bırakın annemi, köy ile bile bağlantısı olmayan bir insan. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalıştım, hatırlamaya çalıştım. Ancak hani buna rağmen olayın çözülmüş olması çok mucizevi bir şey. 3 yıl benim için gerçekten çok zor geçti. Çünkü bir baskı altındaydım. İşte bana sen çok film izliyorsun diyenler oldu. Tutturduğum bir türkü diyenler oldu. Bırak artık bu hikayeyi, gerçeği anlat diyenler oldu. Hani TV'ye çıktıktan sonra sokakta bile hadsizce yanıma gelip konuş diyen insanlar oldu. Bana keşke sen de ölseydin diyenler oldu. İntihara sürükleyenler oldu. Çok şey yaşadım, sabrettim. Hani Allah yüzümüze güldü. Elhamdülillah çözüldü. Ben hiç kimseye hakkımı helal etmiyorum. Sosyal medyada bile bana hakaret, küfür ederek insanlık dersi vermeye çalışanlar oldu. Hiç kimseye hakkımı helal etmiyorum. Allah'a havale ediyorum. Yani en azından belirsizlik ortadan kalktı. Şu an davayı bekliyoruz. Bu süreçte beraber olacağız, dik duracağız. Yapacak bir şey yok yani.
Neredeyse 3 yıl olacak. 3. seneyi devriyesi gelmeden anne ve babamın katilleri, yani azmettirenler içeri girdiği için dediğiniz gibi buruk bir sevinç var içerimde. Anne ve babamı geri getirmeyecek ama en azından geride kalan kişiler için hayat daha belirgin, daha huzurlu geçecektir diye düşünüyorum. Çünkü bu 3 yıllık süreç bizim için çok zorlu geçti. Bir bilinmezlikle, bir şüpheyle, bununla beraber acı ve öfkeyle yaşamak, bunu da iki kat yaşamak, hem annem hem babam için yaşamak gerçekten zordu. Şükürler olsun ki, Allah'a şükürler olsun ki bugün dostumuzun, düşmanımızın kim olduğunu biliyoruz. Bundan dolayı huzurluyum. Bir süre hani kardeşlerimle beraber olmaya çalıştım ama sonrasında ister istemez içerisindeki şüpheler cinayet çözülemediği için daha da arttı. Ve ayrılıklar oldu, kavgalar oldu, büyük zan altında kalan kişiler oldu, aileler oldu. Bu süreç herkes için zordu. Bir evlat olarak bizim acı yaşamamız, öfke yaşamamız daha da fazlaydı diğer kişilerden. Bundan sonraki süreçte artık yaraları sarabildiğimiz kadar sarmaya çalışacağız. Anne ve babamızın katillerinin hak ettikleri cezayı alması için elimizden geleni yapacağız. Süreci bundan sonra bu şekilde yürüteceğiz. Fakat bizim evimizin 300-400 metre uzaklıktaki bir evde işlenmesi düşünülen, planlanan cinayet Adres tarifinin ya da ev tarifinin yanlış yapılması ya da yanlış anlaşılması nedeniyle o gün o saatlerde annem ve babamın içerisinde bulunduğu eve girip normalde başka bir annem ve babayı öldürecek iken anne ve babamı öldürüyor. Fakat bu olay uzun bir süredir araştırılmakta, teknik takibi yapılmakta ve bunun nihayetinde de bir itirafla bu olay tescillenmiştir. Olay çok nadir rastlanan bir sebep. Yani cinayet sebepleri arasında bir kiralık katilin başka bir adrese girip anne ve babayı öldürmesi çok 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 belki de en son en az düşünülecek sebeplerden bir tanesi. Belki de buna inanamadıkları için ya da işte bazı programlarda, çıktığımız programlarda bazı sebeplerden daha fazla cinayet sebep olabileceğini düşündükleri için buna inanmayabilirler. Ama yani şu olay net ki jandarma bunu teknik takibiyle, itirafıyla netleştirmiş durumdadır. Katiller, daha doğrusu cinayeti azmettirenler net bir şekilde bellidir. Cinayet sebebi net bir şekilde bellidir. Bu artık hani netleşmiş bir durumda. Bu konuyla ilgili çok fazla spekülasyon yapılmasının çok doğru olacağını düşünüyorum.
Metin Necla Büyükşen'i siz mi öldürdünüz?
Müsaade edin. Müsaade edin.
Metin Necla Büyükşen'i siz mi öldürdünüz?
Hayır. Müsaade eder misiniz arkadaşlar lütfen?
Metin ve Necla Büyükşen'i tanıyor muydunuz?
Arkadaşım müsaade eder
Arkadaşlar.
Lütfen ama arkadaşlar lütfen.
Tamam. Bekle.